Kitabı. Ama edebi bir tarih kitabı. İşte gençlerimize tarihi böyle anlatacak öğretmenlere ihtiyacımız var.
Çok teşekkür ederiz Sayın Özakın. Sizin gibi aydınların daha da çoğalmasına ihtiyacımız var.
Estağfurullah.
Değerli izleyicilerimize çok teşekkür ederiz. Onların da çoğalmasına ve bu bilgileri paylaşmalarına ihtiyacımız var.
Evet.
Cumhuriyet'in buna ihtiyacı var.
Evet.
Yayınımızın sonuna geldik değerli izleyiciler. Programı yeniden izlemek veya sosyal medyada paylaşarak yakınlarınızın da izlemesine vesile olmak isterseniz Kanal B internet sitesinin arşivinden veya YouTube'da programın ismiyle Tarihin Bilinmeyen Yüzü adıyla açılan resmi sayfamızda bulabileceksiniz yarın itibariyle. Değerli izleyiciler, biz de programın sonunda biraz evvel taarruzun ilk gününden bahsediyordu o tarih kitabı, edebi tarih kitabı. Biz de şöyle diyebiliriz belki, emperyalizme kalkan ilk yumruğun tarihi olan 26 Ağustos'a ilişkin bir VTR ile bugün müsaade ederseniz hocam programımızı noktalayalım. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına, tüm Kanal B ailesi adına bizi izleyen bütün izleyicilerimizin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutladığımızı tekrar edelim ve bu akşam programa noktayı koyalım. İyi akşamlar. 26 Ağustos 1922. Bir silkinişin, bir bağımsızlık hareketinin son sayfasının yazıldığı tarih. Sabahın ilk ışıklarıyla Kocatepe'den çağlayan Mehmetçiğin bir sel olup düşman akışı. Mustafa Kemal'in hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır sözleriyle başlayıp, ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir direktifiyle taçlanan bir destan. 26 Ağustos 1922. Başkomutanlık Meydan Muharebesi. 4 gün süren çetin bir savaş ve ardından 450 kilometrelik amansız bir takip.
18 Eylül 1922'de Yunan askerinin Balıkesir Erdek limanından ülkeyi tamamen terk etmesiyle son bulan bir şanlı zafer. Bu zaferde Albay Reşat, Türk askerinin onur sembolüdür. Teğmen Yıldırım Kemal, vatan sevgisi ve bu uğurdaki çılgınlığın, Çetmeli Karali Çavuş'la oğlu Mehmet Onbaşı'nın son nefesle biten hasretinin öyküsü de Türk'ün fedakarlığının simgesidir. Ve daha niceleri. Bu toprak uğruna can, al bayrağa kanlarıyla renk veren şehitler, gaziler ve Büyük Önder'in bu şanlı destan için yazdığı son söz. Unutulmamalıdır ki genç Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri burada atıldı. Ebedi hayatı burada taçlandırıldı. Bu sahada akan Türk kanları, bu semada uçan şehit ruhları, devletimiz ve cumhuriyetimizin ebedi muhafızlarıdır.